Hepinize tekrardan merhaba. Bugün iki tane kitap sepetinden gelen kolimizi açacağız. Hatta şöyle göstereyim. Gerçekten çok büyük indirim vardı ben alırken. Ama gelmesini maalesef bir hafta falan bekledim. Çünkü dağıtıma çıkıyor, gelmiyor ya da bir şeyler oluyor. Mutlaka kargoda kalıyordu ve gelmiyordu bir haftadır. İlk şu koliden başlayalım. Öncelikle hiç sevmedim çünkü hiç güvenlikli gelmemiş. Sadece üstünde şöyle bir tane pat pat naylon vardı ve direkt kitaplar vardı. Hatta bu kitap dışında duruyordu neredeyse. Hediye olarak maske göndermişler. Sanırım içinde iki tane var şöyle. Bir de altına pat pat naylon koymuşlar ama bence çok koruyacağı söylenemez. Şöyle ayraç göndermişler. Bu kitap sepetinden bana gelen ilk ayraçlar. Daha önce de geliyordu ama böyle kendi ayraçları gelmiyordu. Birazdan bunları da inceleyeceğiz çünkü daha ikinci kolimiz de var. İlk kitap Hayalet Kalp. Gerçekten çok övüyorlardı bu kitabı. Tüm Bookstagramlar yıkılıyordu yani bu kitaptan. O yüzden almak istedim. Gerçekten ilk okuyacağım kitaplardan biri de bu. Bu kolinin devamı full aynı yazardan ve aynı setten kitaplar. Cinder, Winter, Scarlet. Ara kitaplar da var tabi bunların arasında. Levana, Uzak Yıldızlar, Kres ve aynı yazardan yine Kalpsiz. Bunlar iki sette, o yüzden set olarak aldım. Normalde Kalpsiz almazdım ama set olduğu için o da geldi. Öyle. Şimdi burada gördüğünüz ikinci kolye geçeceğim. Hatta bir tane daha çıkıyor yani. Sonra gene hediyesi olan maskelerden çıkıyor. Gene şöyle bir ayraç paketi ve kitaplarımız. Gerçekten yani kitap sepetinden daha önce de alışveriş yapmıştım. Bazen tozlu geliyordu, bazen böyle yırtık falan gelebiliyordu. Ama çok sorun olmaz diye gene buradan sipariş ettim ve gerçekten bu sefer aşırı güzel geldiler. İlk kitabımız bu koliden Veronica Ölmek İstiyor. Gerçekten bu kitap da çok öneriliyordu. Tüm yani YouTube'da olsun, Instagram'da olsun tüm Bookstagram'lar bu kitapla gene yıkılıyordu. O yüzden bu kitabı da almak istedim. Diğer kitabımız Çıkmıyor. Sabahattin Ali'den Ali'nin tüm kitapları bu kitabın içinde. Tek cilt özel basım. Şöyle. Gerçekten çok kalın. Beklediğimden daha da kalın bir kitap geldi ama hep böyle bir kitabım olsun istiyordum. O yüzden yani böyle görünce beni çok mutlu etti. Gerçekten çok güzel. Gene dediğim gibi biraz tozlu mozlu gelebiliyor. Gelmiş gene hatta. Ama o kadar sıkıntı değil. Sonuçta yani bunları hazırlayanlar da bir insan. Diğeri kutulu bir set. Çöküş ve Yükseliş, Kuşatma ve Fırtına, Gölge ve Kemik. Şöyle 3 adet. Aldığım her şey indirimden olan kitaplar. Ayrıca bir şey yok. Diğeri nasıl okunduğunu bilmiyorum. O yüzden adını söylemeyeceğim ama korku hikayeleri falan yazan bir adam bu yazar. Yani içinde korku <laughs> filmleri nedir ya? Korku hikayeleri falan varmış. Böyle. Yani aynı Stephen King gibi kitaplar yazıyormuş. O yüzden tek tek almaktansa böyle alayım dedim. Bu da aşırı kalın bir kitap. Şöyle. Kutumuz boşaldı. Dibinde de bir tane pat pat naylon çıktı. Onu da buraya <laughs> alalım. Bu çan sesi bu minikten geliyor. Minik dediğime bakmayın, 7 aylık oluyor. Burada duruyor işte. Yani buralarda falan dolaşıyor ama kameraya görünmüyor. Gerçekten çok güzel bir alışveriş oldu. Gerçekten çok beğendim. Birazdan kitaplığıma sıralayacağım. Kitaplığıma sıralayınca da sizlere göstereceğim. Gerçekten aşırı beğendim kitapları. Aynı zamanda sıralayınca da aşırı güzel durdu. Ama buradaki kitapları şu rafa taşımayı düşünüyorum. Taşırsam mutlaka Instagram'dan gösteririm. Instagram adımı da şuraya yazıyorum. Takip etmeyi ve postlarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.